Çok teşekkür ederim Vedat ya. Borçlandım sana. Ne istiyorsun?
Ya lafım olur Zehracığım. Sen isteyince sabahlara kadar düşündüm. Acaba ne yapabilirim de Sadi'yi tekrar işe döndürttürebilirim diye.
Bir kere öperim, ödeşiriz.
Pardon anlamadım.
Nesini anlamadın hacı? Bir kere öperim. Hemen şimdi burada nakit.
Yalancının.
Aşkın Hanım, latteniz hazır.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Borcumu ödüyorum.
Zehra, çirkinleşme. Sadi'nin sizden haberi var mı?
Siz derken biz diye bir şey yok. Ya bir kerelik bir şeydi.
Vedat, kalk konuşmamız lazım.
O iş öyle olmaz. Şimdi Zehra'nın derse gitmesi lazım.
Aynen.
O gitsin, sen geç onun yerine otur. Ben şu anda kalkamam.
Sen ne zavallı bir insansın ya.
Kaç haftadır burada derslere giriyormuşsun, Zehra'm söyledi. Hayırdır, ek iş falan mı?
İş falan değil, para almıyorum.
Para almıyorsan niçin giriyorsun derslere? Çocuk sevgisi mi? Yoksa biyolojik saatin mi yaklaştı kız, he?
Lan sus yeter! Sen beni sorgulayacak adam mısın lan şebek?
Ne oluyor ya?
Aval aval bakarsın işte böyle. Söyleyeceklerimi edepli bir şekilde dinlesen olaya balıklama atlayacaksın ama... ben Murat'ın yanında Zehra'nın asistanlık yapmasını istemiyorum.
Ya ben bunun nesine balıklama atlayacakmışım? Sebep?
Bak, Zehra'yı bizim ekibe alalım diyorum. Prodüksiyonda insana ihtiyacımız var. Hem dizinin dibinde durur. Ne diyorsun?
Allah derim, ne diyeceğim?
Tamam, karışma. Ben hallederim.
Cansın.
Ne yapıyorsun la Kazanova Vedat? Başka bir hatun gelmeden araya ben gireyim istedim. Nerede lan benim ekmeklerim?
Abi kaç taneydi ya senin ekmekler? Söyle bir koşu alıp geleyim. Vallahi en verimli çağımda libidomu düşürdün şerefsizim.
Öyle değil, sen konuyu anlamamışsın lan Don Juan Vedat. Benim aldığım ekmekler nerede? Sen beni hiçe saydın. İzzeti nefis meselesi oldu lan bu. Sen beni ignore ettin.
Abi nereden bulayım ben şimdi senin ekmekleri ya? Hem bayatlamıştır onlar, ne yapacaksın ki?
Tost yaparım, içini çıkartır köfteye koyarım. Islatır kuşlara yem yaparım. Birazdan gözünde oluşacak morluğa basarım. Sana ne lan? Bayatsa bayat.
Abi şöyle bir ortamda konuştuğumuz mevzuya bak ya.
1.3 megapiksel kamerası var. Optik zoom'u var. Türünün son örneği. Kızla öpüşürken fotoğraflarınızı çektim. Diğer hanımefendiyle de yakın görüntülerinizi belgeledim.
Abi altı üstü öptüm kızı ya, öptüm. Hatta o beni öptü. Millet öpüşme bekliyormuş. Ne entrika doğdu arkadaş.
Bak hele lan, Playboy Vedat. Bu geceye kadar ya benim ekmeklerim gelir ya bu resimler Sadi'ye gider. Apiş!
Salih abim sen sil o fotoğrafları, ben sana ekmek yapma makinesi alayım.
Bana balık tutmayı öğretme. Bana balık al lan. Bak, Yatsı namazına kadar o ekmekler bana gelecek. Yoksa mumun söner. Çav bella.
Gel abi gel gel gel. Sağlı gel, sağlı gel gel. Topla abi topla, devam devam. Bırak tamam böyle bırak iyi. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ya kusura bakmayın siz de getirttik buraya kadar.
Of, köprü trafiği felaketti. Yoksa dert değil de. Sizin arkadaşlar tüm eşyaları almıştı.
Ya ufak çıpka gibi bir şey var böyle sivri uçlu. Görseniz iğne gibi namussuz ama çok önemli bir aparat. O düşmüş.
Allah Allah.
Hı.
Çıkalım yukarı. Bir de siz bakın isterseniz.
Hah.
Sahilden gelecektim. Orası bile kilit kardeşim ya. Bitmiş bu şehir.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? İstanbul'da yaşanmaz abi.
Asla.
Şöyle, önden geçin.
Sağ.
Benim bir tane çılgın projem var bu konuyla alakalı bakın.
Değil mi?
Tabii tabii. Bu iki köprü var ya, ikisini de yıkacaksınız. Millet denizden gidip gelecek. En temizi o.
İki köprü mü?
Tabii canım. Ya ufacık bir şey ya zaten. Demek attılar onu bir kutuya, gitti o öyle. Siz de hakkınızı helal edin. Ne olur gece gece yorduk sizi de. Kim bilir kim aldı o ufacık bir şey o.
Arkadaşım yanlış anlama ama gecenin bir vakti beni İstanbul'un öbür ucundan buraya bu ekmekler için mi getirttin yani?
Ama siz bu ekmeklerin benim için ne kadar kıymetli olduğunu bilmiyorsunuz ki abi. Ne deseniz haklısınız. Ama bu ekmeklerin benim için ölüm kalım meselesi olduğunu bilin lütfen. Bunları alamasaydım bitmiştim ben.
Bekle. Geliyorum ben. Bekle. Bizimkiler almış. Kampanya varmış. Bir tane alana bir tane bedava. Bizimkiler yemiyor. Bari sen al bunları ha.
Abi sen beni çok yanlış anladın ya. Sucuk mu mu?
Ha?
İyi eyvallah o zaman.
Bitince yine gelirsin tamam mı?
Tamam. Sağ ol. İyi akşamlar Salih Bey abicim. Saygılar, emanetler.
Bunu sen istedin. Göndereceğim fotoğrafları Sadi'ye.
Abicim yapma ne olur. Ben farkı anlayacağım mı diye denemek için yaptıydım. Vallahi çok büyük adammışsın abi ya. Bir dakika dur, ekmekleri getiriyorum. Tamam ne olur. Buyur abi.
Sağ ol abicim, teşekkür ederim. İçinde onun sucuk peyniri Ya baş abi, numara düşer, menteşeler oynar, boşa masraf çıkmasın yani. İyi akşamlar abicim. Sağ ol. Görüşürüz.